Bravo. Gerçekten yani gece o kadar geç saatte gelmene rağmen performansın müthiş. Bravo gerçekten.
Ne dedi Yaşar Pınar?
Soru sormadım, teklifte bulundum. Biraz düşünsün, yarın cevap verecek.
İyi. Aileleri ziyaret programı tamam. Hepsi aynı evde toplanacaklar. Kameraman hazır, muhabir hazır. Beraber gideriz.
Olur. Hediyeler ne olacak peki?
Ne hediyesi?
Ne yapacağız Mehveş? O kadar insanın karşısına geçip sizi anlıyoruz mu diyeceğiz sadece?
Bir bakayım.
Zahmet olacak.
Bak Ertan, dün de söyledim. Ben hukuk insanıyım. Onca yıllık eğitimi senin başını beladan kurtarmak için, suç örtbas etmek için almadım. O yüzden bana böyle davranma.
Oo, sen bayağı alınmışsın. İyi peki. Şöyle yapalım. Seni hukuk ofisine alalım. Bütün gün duruşma salonları, suçlular. Uğraşır durursun. Ne dersin? Hı? Ne kadar kötü bir haber vereceksin. Anlat bakalım.
Kazada 20'den fazla çocuk babasız kalmış. Çoğu 18 yaşının altında. İçinde bebek olanlar da var. Babalarının yüzlerini hiç hatırlamayacaklar. Ertan, biz kötü insanlar mıyız? Yani nasıl bir yerde duruyoruz ki böyle yaptığımız tek bir hatayla koca bir dalga yaratıyoruz?
Mehveş, olanlar bir kazaydı. Bilerek isteyerek yapmadık. Şimdi telafi etmek için uğraşıyoruz. Hani şu yol yapılmadığı için elimizde kalan konutlar var ya. Diyorum ki yerleştirelim mağdur aileleri. Herkesin kendi evi olsun.
Ne zaman çıkarız aileleri ziyaret için?
Mehveş sen gelmiyorsun.
Az önce anladım ki bu ziyarete uygun bir refakatçi değilsin. Duygusallığın orada bana zarar verir ama. Firuze ile gideceğim.
Neden gelecek acaba? Zehra abla. Akşam bize gelecekmişsin. Ertan Bey var ya, Demirkan'ın sahibi.
Ha?
O bizi görmeye gelecekmiş.
Allah Allah. Niye?
Bilmiyorum vallahi, annem gelsin dedi.
İyi tamam, gelirim kuzum.
Firuze, sakın o arabaya binme. Kazada ölenlerin ailelerine gidiyorsunuz.
Geldiler ya. Beyim hoş geldiniz. Beyim hoş geldiniz. Ertan Bey. Ertan Bey. Buyurun. Buyurun.
Hoş geldiniz Ertan Bey.
Gözümüz yollarda kaldı.
Hoş bulduk.
Gözümüz yollarda kaldı.
Geldiniz Ertan Bey. Hoş geldiniz Ertan Bey.
Buyurun.
Hoş geldiniz efendim, şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Beyim hoş geldiniz.
Bulduk.
Ertan Bey buyurun.
Hoş bulduk.
Gözümüz yollarda kaldı.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş geldiniz Ertan Bey.
Buyurun.
Buyurun, buyurun.
Buyurun. Buyurun.
Buyurun. Buyurun.
Hadi kızım, hadi geç kalacağız. Dediklerimi unutma, tamam mı? Ertan Bey sorarsa ben Ahmet'in kızıyım diyeceksin. Tamam mı anneciğim? Hadi aferin.
Alır mıydınız?
Öyle uzaktan başsağlığı dilemek bize yakışmazdı. Gelip sizleri yakından görmek istedim. Kaybettiğimiz her can bizim de canımızdı. Onlar bizim çalışma arkadaşlarımızdı. Keşke böyle bir kaza yaşanmasaydı.
Kaza değil ki. Suçlu Yaşar. Ceza alsın diye dua ediyoruz onu.
Bizi yaktı. O da yansın. O ölmeden içimiz soğumaz.
Asansörün arızalı olduğunu söyleselerdi yaptırırdınız. Teknisyen her seferinde söylemiş.
Çürüsün inşallah içeride o Yaşar.
Ona gün ışığı nasip etmez ki artık Hak. Keşke o da ölseydi. Niye kaldı ki?
Arkadaşlar öfkenizi anlıyorum. Ama size söz veriyorum. Adalet yerini bulacak. Benim hiç şüphem yok.
Bulsun tabii. Yaşar'ın aldığı her nefes haram. Duruşma ne zaman sonuçlanır?
Sen kimin kızısın? Zehra Gelin cenazesinde vardı.
Vardım teyzeciğim. Şirket göndermişti beni.
Titriyorsun. Korkma.
Ah gel kız Zehra, hoş geldin gel.
Hoş bulduk. Bir şey kaçırdın mı kız?
Yok geç geç, demincek geldiler daha geç.
Kalabalık mı geldiler?
Ya vallahi yanında bir kız var. Böyle şık şıkıdım giyinmiş. Ya gözüm de bir yerden ısırıyor ama ya çıkaramadım bir türlü.
Bir de ben bakayım.
Bak bak.
Hadi ayakkabılarını çıkar.
Hadi geç geç çıkar ayakkabılarını. Heh.
Firuze abla.
Arkadaşlar giden geri gelmez ama en azından size küçük bir yardımda bulunmama müsaade edin. Hepinizi ev sahibi yapmak istiyoruz.
Duydunuz mu? Erhan Bey ne diyor, duydunuz mu?
Allah razı olsun, sağ ol Ertan Bey.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Firuze Hanım iyi misiniz? Buyurun arabaya oturun, gelin.
Allah razı olsun Ertan Bey sizden. Evimizin tapusunu ne zaman alırız?
Benim oğlan da rahatsız. Ona da bir yardım ederseniz Allah razı olsun.
Kalender insansınız. Teşekkürler. Yine bekleriz.
Sağ Ertan Bey, Allah razı olsun.
Allah razı olsun Ertan Bey. Çok iyisiniz.
Çok iyi niyetiniz Ertan Bey.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Bugün anladım ki bu ziyaret ne size ne de bana yetti. Yetmez de. Bize müsaade edin, hazırlanalım. Arkadaşlar size yardımcı olacaklar. Dertlerinizi tek tek dinleyip bana aktaracaklar. Söz veriyorum hepinizle ilgileneceğiz. Hepinizle. Sizi yalnız bırakmayacağız.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Ne merhametlisiniz ya. Allah razı olsun.
Çok iyi kalplisin ya.
Allah tuttuğunuzu altın etsin.
Amin.
Allah razı olsun Ertan Bey. Hayırlı akşamlar.
Sürüt kusur.
Herkese birer daire sözü verdi bakalım. Kaymazsa iyi.
Sen de dayanamadın değil mi?
Neye?
Her şeye. Evdeki koku bile dayanılmazdı ya.
Ben acılarına dayanamadım Ertan Bey. Öfkelerine, kayıplarına, oradaki yetim çocukların şaşkın hüzünlü bakışlarına dayanamadım ben. O insanların yokluğun acısıyla size el açmalarına, sizden medet ummalarına dayanamadım. Evin kokusuna da gelince üstüme sinen kokudur. Tiksinmem çünkü yuvamdır.
Berrak. Beklettim, ne olur kusura bakma.
Sorun değil.
Ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Buzları eritmeye gidiyoruz.
O kadar çalıştık. Hak ettik.
Ben evimde dinlenmeyi tercih ederim.
Sormadım.
Siz hak ettiğinizi alırken ben evime gitmek istiyorum.
Mesai bitmedi.
Ne işimiz var otelde?
Rufunu seviyorum. Çalışanlarını, manzarasını. Yoksa yatağımı en sevdiğim.
Mecbur muyum?
Utku izinlisin. Anahtarı bırakıp gidebilirsin. Büyüleyici değil mi? İstanbul. Ele avuca sığmaz. Çok başına buyruk. Asi. O yüzden de kışkırtıcı. Baştan çıkarıcı. O yüzden de çok güzel. Baş döndürücü.
Dikkat edin de ışıklar başınızı döndürürken karanlığa düşmeyin.
Buyurun.
Her zamanki gibi.
Aynen.
Sütlü filtre kahve.
Sade olsun.
Sütlü seviyorum. Sütlü.
Kahve sütle içilmez.
Siz çok mu biliyorsunuz her şeyi?
Evet, madem mesain bitmedi ne konuşuyoruz? Hangi işle ilgili, hangi konuyla?
Çok asisin, çok. Ama bu durum çok hoşuma gidiyor. Açma.
Ne münasebet.
Açma ya.
Dinliyorum.
Ha Firuze, işler karışıyor. Bu Ayaz'ın babası kayıpmış. Sen biliyor muydun?
Nasıl kayıpmış? Yo, bilmiyorum. Yani biz tanışmadan önce Mersin'deyken terk etmişler babalarını. Kaçmışlar yani. Ben sadece onu biliyorum.
Ha, aynen. 25 Mayıs 2018'de İstanbul'a gelmiş Ayaz'ın babası. Sonra da bir daha geri dönmediğine dair ihbarda bulunmuş Mersin'deki akrabaları. Yani kayıp görünüyor. Onun için ifadeye çağırmışlar Safiye Korkmaz'ı.
Benim için lütfen. Bitsin bu huzursuzluk. Mutlu olalım hadi.
Tatlım.
Selam.
Ne haber?
İyilik.
Derdimiz hep o zaten, iyilik.
Hayatımda sevdiğim iki adam. Yüzünüzdeki bu gülümsemeye sonsuza kadar tutunmak istiyorum herhalde.
Tutun tatlım. Değil mi Ayaz?
Yalnız mıyız?
Ben.
Ben bir gidip geliyorum.
Aranızdaki durumu biliyorum. Firuze anlattı. Yapma. Ona özenli davran. Aranızda gerginlik istemiyorum. Belli ki iş dışında da sık sık bir araya geleceğiz.
O ne demek? Hı?
Uzun zamandır böyle heyecan verici duygular hissetmemiştim demek.
Bir saniye, bir saniye. Kaç Mayıs dediniz?
25 Mayıs.
Bu Ayaz'ın beni terk ettiği tarih.
Burada bir hikaye var. Belli ki annesiyle babasıyla ilgili. Çözersek belki senin eski sevgili ikna olur, ifade verir.
Umarım.
Her zamankinden alabilir miyim? Ayaz'ı hedef tahtası olarak görme.
Buraya oturursan düşünebiliriz.
Merhaba.
Selam. Teşekkürler.
Ne içiyorsun? Sütlü kahveye devam mı?
Hayır, su.
Sevgilim.
İmkansızlıklar içindeki başarı her şeyden daha kıymetlidir. Değil mi Firuze? İşe yanıma geri dönmek için verdiğim bu çaba
Zaten her çiçek de zemheri de açmaz.
Ayaz sonunda ikna oldu. Evimizi Firuze yapacak. Yani birlikte yapacağız tabii.
gün sonunda benim dediğime geliniyormuş.
Zaman olmadığından. Olsa biliyorsun.
Evet.
Pardon, deminden beri üstümden bir muhabbet dönüyor. Ben açıklamak isterim. Evlenecek bir çiftin evini kurmak hep hayalimdi. O yüzden mutluluk duyarım.
Ne güzel. Safiye anne de çok heyecanlandı.
Bak, anne faslına geçmişsin.
Sevgilim keşke baban da görse.
Evet evet, keşke rahmetli de görseydi. Benim babam, rahmetli babam.
Hadi uzayalım Berrak.
Ne oldu sevgilim?
Hadi biz de kalkalım.
Şimdiden anlaşalım, seni ben bırakacağım. Ayaz, araban nerede?
Serviste çıkmadı hala.
Limiti aşmayan tek kişi olarak şoförünüz benim. Tatlım, senin arabanı da yarın aldırtırız. Hadi bin. Firuze, sen yanıma geç.
Bir taksi rica edebilir miyim ben?
Konseri dağıldı. Hiç araç yok Ayaz Bey.
Ayaz, hadi binsene ya. Berrak.
Hadi sevgilim. Aa, en sevdiğim şarkı.
Ay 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 yanıyorum.
Abi biraz sesini açar mısın?
Ay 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 çok fena. Ay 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 yağmur. Mum misali eriyorum. Eyvah yürüyorum bak ateşe doğru, bir şey yap. Bu aşk bu, Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Heyhat. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu.
İlk defa kendimden daha inatçı biriyle karşılaşıyorum.
İyi geceler.
Firuze saat kaç ama? Alo.
Ayaz'ın babası yaşıyor mu, ölmüş mü? Öğrenebilir miyiz?
Niye, ne oldu ki?
Bilmiyorum. Belki de yersiz bir şüphe.
Yarın öğreniriz yersiz mi değil mi?
İyi geceler.
Ne geceler. Kızım.
Firuze! Firuz!
Neredesin ya? Merak ettim.
Sorma. Bugün başıma gelenleri anlatsam inanamazsın. Ertan'ın resmen asıldığını mı anlatayım? Ayaz'la nişanlısının evine hep beraber gidişimizi mi? Yoksa Zehra ablaya Ertan'la birlikte yakalanmaktan kıl payı kurtuluşum mu? Hangisini anlatayım?
Oha! Çüş! Ama hala iştesin değil mi?
İşteyim.
Hah iyi bak ben de sana 2 torba kıyafet getirdiydim.
Sağ ol. İşten atılmama Ayaz engel oldu. Çizim benim yerime o yapmış.
Bir dakika ya. Hem ifadeyi vermedi, şimdi de yardım mı ediyor?
Aynen öyle. Ya ben artık ne yapmaya çalıştığını, amacını anlamıyorum. Ama bir şekilde öğreneceğim.